Evet, merhaba arkadaşlar. Deneme 2'nin soru çözümleriyle bugün birlikte olacağız. Birinci soruya bakıyoruz. Sadece yukarıda verilen haberden yola çıkılarak aşağıdaki yorumlardan hangisine ulaşılamaz deniliyor. Buradaki habere göre altı parmaklılık kalıtsal bir hastalık mutasyon sonucu meydana geliyor. Akraba evliliği ve köy içi evliliklerle daha sık vakaların arttığı vurgulanıyor ve yaşam kalitesinin kısıtladığı belirtiliyor. Buna göre sadece yukarıda verilen haberden yola çıkılarak aşağıdaki yorumlardan hangisine ulaşılamaz denildiğinde altı parmaklık köyde yaşayan insanların işlerini zorlaştırıyor. Bu hastalık bir gende meydana gelen mutasyon sonucu oluşuyor. Evet, köydeki akraba evlilikleri altı parmaklığın görülme sıklığını arttırıyor. Ameliyatla parmaklarını aldıran kişilerin çocuklarına bu hastalık görülmeyecektir deniliyor. Yanlış, çünkü mutasyon sonucu meydana gelen genlerdeki hastalıklar kalıtsal olarak bir sonraki nesle ne yapılıyor? Aktarılıyor. Cevap Denizli. İkinci sorumuza bakıyoruz. Hipotez, düzgün tohumlu bezelyeler çaprazlandığında buruşuk tohumlu bezelyeler oluşabilir diyor. Baskın ve çekinik özellikteki bezelyeleri veriyor. 8. sınıf öğrencileri hipotezin doğruluğunu test etmek istiyorlar ve yaptıkları deneylerin sonucunu ifade ediyorlar diyor. Buna göre Mert çiçeği yanında iki bezelyeyi çaprazladım ve çiçeği yukarıda bezelye elde ettim diyor. Çiçeği yanında iki bezelye melez baskın özellikte olup genotipini yazıyoruz. Ezgi yeşil renkli iki bezelyeyi çaprazladım ve yeşil renkli bezelye elde ettim diyor. Yeşil renkli bezelyeler saf çekinik özellikte olduğundan genotipini yazdım. Ahmet yuvarlak meyveli iki bezelyeyi çaprazladım ve buruşuk meyveli elde ettim diyor. Burada da yine melez baskın özellikte görülebiliyor. Buna göre hangi öğrencinin yaptığı deney hipotezi doğrulamıştır diyor. Hipotezde baskın bezelyelerin çaprazlanması sonucu çekinik bezelyeler elde ediliyor olması melez döllerin çaprazlandığını ifade ediyor. Dolayısıyla Mert ve Ahmet'te bu özellikler ne yapılıyor? Görülüyor. O yüzden cevabımız Bolu diyebiliriz. Evet, üçüncü sorumuza bakıyoruz. Hücrenin yönetimini sağlayan ve kalıtsal özellikleri taşıyan kalıtım maddelerine DNA denir. DNA bakterilerde sitoplazmada, gelişmiş hücrelerde çekirdek içerisinde bulunur. Hücre bölünme hazırlık aşamasında DNA miktarını iki katına çıkarır. Bu olaya DNA'nın eşlenmesi denir. Ve DNA eşlenmesini 3 bölüm halinde anlatıyor. DNA eşlenmesi gerçekleşen bakteri ile insan vücut hücrelerine ait aşağıda verilen grafiklerden hangisi kesinlikle yanlıştır diyor. Grafiklere baktığımda A şıkkının doğru olduğunu, adenin timin sayısı ve guanin sitozin sayısına eşit olduğunu biliyorum. C'de sitoplazma serbest halde bulunan nükleotit miktarı birinci durumdan ikinci duruma geçerken azalıyor. Kesinlikle doğru. D'de nükleotit miktarı insan vücut hücresinde dediğine göre birinci ve ikinci durumda aynı olmak zorunda ama B şıkkında sitoplazmadaki serbest halde bulunan nükleotit miktarı birinci durumdan ikinci duruma geçerken ne yapmak zorunda? Azalmak zorunda diyebiliriz. Evet, yani cevabımız Bolu. Dördüncü soruya geçiyorum. Bir soy ağacı testi. Kendimiz veya geçmişimizle ilgili merak ettiğiniz detaylara soy ağacı testi ile ulaşabilirsiniz. Ve bunlarla ilgili bilgi veriliyor. Yukarıdaki parçaya göre aşağıda verilen çıkarımlardan hangisine ulaşılabilir diyor. A şıkkında insan fenotipi 170 tane genin işleyişiyle oluşur. Buradaki bilgide 176 bölge taranarak biyocoğrafik haritamız belirleniyor. Canlılarda her zaman genotip bilgi fenotipte etkisini göstermeyebilir. B, DNA'larımızın şifreleri olan nükleotit dizilimleri 4 çeşittir. Hayır. Günümüzde dünya üzerinde farklı fenotipte insanlar bulunmasının tek sebebi mutasyon değildir. Günümüzdeki insanların atalarıyla benzerlik göstermesi yeni nesillere birçok genin aktarıldığını gösterir ve bu bilgi de bizi doğruluyor. Yani cevabımız Denizli. Beşinci soruya geçiyorum. Farklı ekosistemlerde yaşayan canlılar çevreye uyum sağlayacak belirgin özelliklere sahiptir. Canlıların bulunduğu ortamda üreme ve yaşama şansını arttıran kalıtsal özellikleri veya ortama uyum sağlama yeteneklerine adaptasyon denir. Örneğin çöl tilkilerinin kulakları ve kuyrukları uzun. Bu durum canlı vücut sıcaklığının dengede kalmasını sağlar. Mustafa adaptasyon tanımını yapmış, bir örnek vermiş ve örnekteki adaptasyon sebebini bildirmiştir. Buna göre Mustafa için aşağıdaki durumlardan hangisi söylenebilir diyor. Cevaplara baktığımızda Mustafa'nın tanımının, örneğinin ve sebebinin doğru olduğunu görüyoruz ve cevabı Bolu diye işaretliyoruz. Evet, 6. soruya geçiyoruz. Yine bir DNA. Ayşe öğretmen sınıf içinde üzerindeki şekillerden düğmelerin bulunduğu malzeme kutularını ve çubukları getiriyor. Bunlarla öğrencilerden her birinin bir DNA modeli hazırlamasını istiyor. Öğrencilerin hazırladıkları modeller şöyledir diyor. Sinan, Zehra ve Sena'yı veriyor. Bu modellere göre bu öğrenciler için yapılan Sinan'ın yaptığı model yanlıştır. DNA'nın çift zincirli olduğunu bilmemektedir. Evet, doğru. Çünkü Sinan tek zincirli bir model yapıyor. DNA bildiğimiz gibi çift zincirli ve sarmal yapıdadır. Zehra yaptığı model yanlıştır. Karşılıklı eşleşen baz çiftlerini adenin ile timin, guanin ile sitozini bilmemektedir. Evet, bakıyorum Zehra'da gerçekten de karşılıklı eşleşen baz çiftlerine dikkat etmediğini söyleyebilirim. Sena yaptığı model doğrudur. DNA'nın çift zincirli olduğunu ve karşılıklı eşleşen baz çiftlerini bilmektedir. Evet, Sena çift zincirli olduğunu biliyor fakat yine karşılıklı eşleşen baz çiftlerini bildiği yanlıştır. O yüzden cevabımız Adana diyorum.
Evet, 7. soruya geçiyorum. Fen Bilimleri Öğretmeni Mehmet Bey öğrencilerine mutasyon ve modifikasyonla ilgili bir oyun hazırlama kararı veriyor. Oyun hazırlanışını ve kuralları ile ilgili bilgi veriyor. Bu kurallara göre iki kez üst üste yanlış söyleyen öğrenci oyunu kaybediyor. Oyunu Zeki ve Doğan oynayacaktır ve ilk Zeki başlıyor. Zarda çıkan yazı ve verdikleri cevap aşağıdaki gibidir. Oyunun kurallarına göre oyunu kaybeden öğrenci kaçıncı atışta cevaptan sonra oyunu kaybetmektedir diyor. Zeki birinci atışta genlerin işleyişinde meydana gelen değişimdir. Modifikasyon doğru. Doğan renk körlüğü mutasyondur. Evet. Zeki arılarda beslenme faktörüne bağlı işçi ve kraliçe arı oluşumu mutasyon değil modifikasyondur. Doğan Down sendromu modifikasyondur. Yanlış. Zeki meyve sineklerinin genlerinin değişmesi sonucu beyaz gözlü sineklerin oluşması modifikasyondur diyerek Zeki ikinci yanlışını 5. atışta yapıyor. Doğan radyasyon sonucu oluşur mutasyon diyor ve cevabımız 7 Ceyhan. Evet, 8. soruya geçiyoruz. Yine kalıtımla ilgili bir soru. Bilgi, kuşlarda, sürüngenlerde, bazı balıklarda, kelebeklerde ve bazı kurbağada erkekte ZZ ile gösterilen bir çift cinsiyet kromozomu, dişilerde ise ZW ile gösterilen yapısal olarak birbirinden farklı bir çift cinsiyet kromozomu bulunur. Aşağıda tavuklarda görülen cinsiyet oluşumu gösterilmiştir. Erkek ve dişi vücut hücrelerinden üreme hücrelerinin nasıl oluştuğunu ve bunun döllenmeyle meydana gelebilecek bireyleri gösteriyor. Buna göre aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır diyor. Horozların vücut hücrelerinde 16 kromozom bulunur. Bakıyorum 16 artı 2 tane de eşey hücresi var. Yani toplamda bizim 18 kromozomumuz mevcut. Yani yanlış. Kuşlarda cinsiyet dişiden gelen kromozom çeşidi belirler. Evet, dişiye bakıyorum. W farklı. Horozların sperm hücrelerinde tek çeşit cinsiyet kromozomu bulunur. Evet, doğru. Tavuk yumurtalarında erkek veya dişi civcivler ihtimali her seferinde %50'dir. Yani hani kız ve erkek çocuğu olma olasılığının her seferinde %50 olması gibi, cevap Adana diyoruz. 9. soruya baktık. Burak öğretmen Türkiye'de 23 Eylül'de sonbahar mevsimi başlar. 21 Aralık'ta kış mevsimini bırakır bilgilerini öğrencileriyle paylaşıyor. Ve öğrenciler öğretmenlerinin verdiği bilgiye dayanarak aşağıdaki sorulara cevap veriyor. Birinci soru, Türkiye hangi yarımkürede bulunuyor olabilir? Tabii ki kuzey yarımkürede bulunuyor. Türkiye'de hangi tarihten itibaren gece süresi kısalmaya başlıyor? 21 Aralık tarihi, 21 Aralık en uzun gece. Bundan sonrasında da geceler giderek kısalmaya başlıyor bilgisi biliyoruz. 21 Aralık'ta neden kış mevsimi başlar? Güneş ışınlarının geliş açısı daha dar olduğu için diyerek cevabımızı Denizli olarak işaretliyoruz. Yine 10. soruda biyoteknoloji ile ilgili bir soru. Bir biyoteknoloji uygulamanın işlem basamakları aşağıdaki gibidir. Yapılan çalışmalarla ilgili bilgiler veriliyor.
Mısır'a başka bir canlının genleri aktarılmıştır. Evet, bir bakterideki istenen özelliği taşıyan bir gen mısıra aktarılmıştır. Bakteriden mısıra aktarılan gen daha fazla mısır elde etmeyi sağlamaktadır. Evet, daha fazla besin depo eden mısır elde ediliyor. Bakteriden mısıra aktarılan gen sayesinde mısır bitkisi bakterilerin bütün özelliklerini değil, istenilen özellikleri gösterir. Bu yöntemle elde edilen mısırlar daha sağlıklıdır diyemeyiz. Biyoteknolojik uygulamaların hem olumlu hem de olumsuz özelliklerini göz önüne alarak cevabı Adana olarak işaretliyorum. 11. sorunda belirli bir alan üstündeki havanın normalden fazla sıkışması ile oluşturdukları basınç yüksek hava basıncı iken havanın normalden daha seyrek olması halinde yaptığı basınç ise alçak hava basıncı olarak adlandırılır. Alçak ve yüksek hava basınçları alanları sıcaklık farkından dolayı ortaya çıkar. Mert, Mahmut ve Mehmet'in evleri arasındaki rüzgar yönü şekildeki gibi verildiğine göre evlerin bulunduğu ortamlardaki sıcaklık sıralaması aşağıdakilerden hangisi gibi olur diye bilgi veriyor. Şimdi rüzgarın yönü daima yüksek basınçtan alçak basıncı olduğu için Mehmet ile Mahmut'un yönlerinde yüksek ve alçak basıncı gösteriyoruz. Daha sonrasında Mahmut'la Mert evinin okları takip edersek rüzgarın yönünü, yine Mahmut'un evi yüksek basınç altında, Mert'in evi de alçak basınç altında kalabiliyor. Biliyoruz yüksek basınç alanında hava soğuk, alçak basınç alanında hava sıcak olmaktadır. Dolayısıyla bu çizilen çizelgeye göre burada sıcaklık ortalaması alacak olursak cevabı C olarak işaretleyebiliyoruz. Evet, 12. soru yine açık hava basıncı ile ilgili bir soru. Bir grup dağcı yüksek bir dağa tırmanırken içlerinden birinin burnu kanamaya başlıyor. Bu durumun nedeniyle ilgili. Yükseklere çıkıldıkça açık hava basıncının artması burun kanamasına neden oluyor. Açık hava basıncı artmaz. Ne yapıyordu? Deniz seviyesinden yükseklere çıkıldıkça azalıyordu. Yanlış. Burun kanamasının nedeni yükseklere çıkıldıkça açık hava basıncının azalmasıdır. Doğru. Dağcının iç basıncı açık hava basıncından daha fazla olduğundan burnu kanamıştır. Kesinlikle. Yükseklere çıkıldıkça dağcı heyecanlanmış ve bu yüzden burnu kanamıştır diyemeyiz. O yüzden cevabımız Ceyhan diyoruz. 13. soru sıvı basıncı ile ilgili bir soru. Baraj duvarları aşağıya doğru inildikçe kalınlaşır çünkü aşağı inildikçe sıvı basıncı artacağından suyun tutan duvarların basınca dayanıklı olması gerekir. Buna göre aşağıda verilen olaylardan hangisi yukarıdaki olayla benzerlik gösterir diyor. Biz biliyoruz sıvı basıncı derinlik ve yoğunlukla doğru orantılıydı. Denizaltıların basınca dayanabilecek özellikle yapılması bu sebeptendir. Dalgıçların dalış yaparken özel kıyafet giymeleri yine aynı. İş makinelerin palet takması basıncı azaltmak, yani katı basıncı ile ilgili bir kavram. Dağa tırmanırken burnumuzun kanaması da açık hava basıncı ile ilgili bir kavram olup cevabımız Bolu diyoruz. 14. soruya bakıyoruz.
<clears throat> Sıvı basıncının sıvının yoğunluğuna bağlı olduğunu göstermek isteyen bir öğrenci birinci düzenekte P şişesini alıp tabanından 5 santim yükseklikte bir delik açıp oyun hamuruyla deliği kapatıyor. İçini suyla dolduruyor. Buna göre öğrencinin hazırlayacağı ikinci düzenek aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Yine çok sık karşılaştığımız bağımlı, bağımsız ve sabit tutulan değişkenlerle ilgili bir deney düzeneği. Burada sıvının yoğunluğuna bağlı bağımsız değişken, sıvının yoğunluğu, bağımlı değişken sıvı basıncı, sabit tutulan değişkende derinlik alınarak cevabımızın ne olması gerekiyor? Adana olması gerekiyor. Evet, 15. soruya geliyoruz. Yine basınçla, katı basıncı ile ilgili bir soru. Kütleleri ve ayakkabı numaraları eşit olan Derya, Hülya ve Alya güneşli bir yaz günü denize giriyorlar. Hülya kumların üzerine güneşleniyor. Derya ayağa kalkmış denize doğru ilerliyor. Alya oturup denizi seyrediyor. Buna göre Derya, Alya ve Hülya'nın kuma uyguladığı basınçlarla ilgili ifadelerden hangileri söylenemez? Burada ağırlıklarının aynı, ayakkabı numaralarında eşit fakat yüzeye temas yüzeylerinin Hülya, Derya ve Alya'da farklı olduklarını düşünmemiz gerekiyor. Katı basıncı ağırlık bölü yüzey alanı, buna göre düşüneceğiz. Bir ağırlıkları eşit olduğundan yere uyguladıkları basınçlar eşittir diyemeyiz çünkü taban alanları farklı. En fazla basıncı Hülya, en az basıncı da Derya oluşturur. Hayır, çünkü Hülya yüzey alanı büyük ama basıncı küçük. Derya yüzey alanı küçük, basıncı büyük diyebiliriz. Hülya ayağa kalkarsa basıncı azalır. <clears throat> Tam tersine artar. Derya oturursa basıncı azalır diyebiliriz. Dolayısıyla yanlış olan cevaplar Adana. 16. soruya bakalım. Tarlaya boş gelen kamyonet tarlada domates kasalarını yükledikten sonra hareket ederken kuma saplanıyor ve hareket edemiyor. Yine katı basıncı ile ilgili bir soru. Burada ağırlık bölü yüzey alanını düşüneceğiz. Hareket edememesinin sebebi basıncın artması. Biz tam tersini istiyoruz. Basıncın azalması için ne yapacağız? Ağırlığın azalması ya da yüzey alanının artması gerekecek. Kamyonun rahat hareket edebilmesi için havada bulunan yedek tekerler yere temas ettirilmeli. Evet, yüzey alanını büyütüp basıncı azaltacağız. Domates kasalarından birini indirmeli. Aynen ağırlığı azaltıp basıncı azaltabiliriz. Daha önce tekerlek kullanmak olmayacak. Cevap ne olacak dolayısıyla 1 ve 2 olacak. Evet, 17. soru mevsimler ve iklimlerle birinci ünitemizle ilgili bir soru. Yine dünyanın güneş etrafında dolanımına ait şekildeki konum veriliyor. Bazı öğrencilerin sorduğu sorular aşağıdaki gibidir. Hangi öğrencilerin cevabı evettir diyor. Bu hangi konumda? 21 Aralık tarihi. A ve B noktaları kuzey yarımkürede, C ve D noktaları güney yarımkürededir.
Kuzey yarımküre kış, güney yarımkürede ne yaşayacaktı? Yaz. A noktasına yaz mevsimi yaşanır mı? Hayır. B noktasına kartopu oynanabilir miyiz? Evet. C noktasında kış mevsimi yaşanır mı? Hayır. D noktasında denize girebilir miyiz? Evet sorusuyla kaç tane evetimiz var? Mesut, Halil diyeceğiz. Cevabımız Bolu. 18. soruya bakıyoruz. Yine birinci ünite ile ilgili. Aşağıdaki grafikte farklı illere ait aynı gün içinde hava sıcaklığı tahminleri veriliyor. Bu grafiğe göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Sıcaklık grafikleri Bursa, Konya, Muğla ve İzmir illeri ile ilgili. Bursa ve Konya arasında oluşabilecek rüzgarın yönü Konya'dan Bursa'ya doğrudur. Evet, Konya'nın sıcaklığı daha düşük, Bursa'nın sıcaklığı daha yüksek. Yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğru rüzgarın yönü olduğunu biliyoruz. En fazla nem miktarı Muğla'dadır. Çünkü en fazla sıcaklık Muğla'da. Buharlaşma miktarı en az Konya'dadır. Evet, sıcaklığın en düşük olduğu ve buharlaşmanın en az olduğu yer Konya. Bursa ve Konya'daki farklı iklim tipi görülür. Bunu ne diyoruz? Aynı gün içinde hava sıcaklığına bakarak iklim tipleri hakkında ne yapamayız? Yorum yapamayız. Cevabımız Denizli. 19'a bakıyoruz. Yine açık hava basıncı ile ilgili bir soru. Yükseklere çıkıldıkça açık hava basıncının azaldığı bilgisini bilen Fulya, bu bilginin doğruluğunu gözlemleyebilmek için farklı yüksekliklerde farklı sıvılarıyla ölçümler yapıyor. Derin bir kap, bir miktar cıva ve su 100 santim uzunluğunda cam boru temin edip deney düzeneklerini kuruyor. Fulya kurduğu düzeneklerle bilgisini kontrol ediyor. Buna göre Fulya aşağıdakilerden hangisini yapmış olabilir diyor. Suyun yoğunluğu cıvadan küçüktür. Kaplara bakıyorum. Sıvıların cinsi farklı, yükseklikler, H seviyeleri aynı. Buna göre Fulya bu düzenekleri farklı yüksekliklerde ama bu sıvılarla ölçüm yaparak ne yapacak? Düzenleyecek. Yani cevabımız 1 ve 2 numaralı kapları önce deniz seviyesinde sonra da N noktasında gözlemleyerek bitirecektir. Cevabımız Adana. 20. soruya bakıyorum. Yine basınçla ilgili bir soru. Günlük yaşamda karşılaşılan pek çok olayda basıncın etkisinden yararlanılır. Teknolojik gelişmeler sayesinde katı sıvı ve gazların basınç özelliklerinin uygulama alanları giderek artmaktadır. Aşağıda bazı uygulamalar verilmiştir. Bu uygulamalardan biri diğerlerinden farklıdır. Yargılarından hangisi ya da hangileri doğrudur diyor. Paletli iş makinesi katı basıncı, berber koltuğu sıvı basıncı, itfaiye merdiveni sıvı basıncı, hidrolik frende sıvı basıncı ile ilgili kavramlardır. Katı basınç özellikleri uygulamasıdır. Farklı olan evet. Sıvı basınç özellikleri uygulamasıdır. Hayır. Basıncın azaltılması hedeflenmiştir. Paletli iş makinesinin yüzey alanı büyüterek basınç azaltılmıştır. Pascal prensibi uygulamasıdır diyemeyiz. Cevabımız Adana. Deneme 2'mizin soru çözümleri burada bitmiştir. Görüşmek üzere arkadaşlar. İyi günler.